Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar başlıktan anlayacağınız gibi her zaman söylüyoruz. Başlıktan anlıyorsunuz diyoruz. Bir kutu açılışımız var yine. Şöyle bıçağımız da burada. Arkadaşlar bu bir saç fırçası. Kurutmalı saç fırçası yalnız arkadaşlar. Öyle bildiğimiz değil. Elektrikli. Hem saçınızı tarıyorsunuz hem de saçlarınızı kurutuyorsunuz. Böyle değişik bir ürün. Bunu kutusunu açalım birlikte. Şuradan bıçağımızdan hemen yırtalım. İnternette arkadaşlar yorumlarına baktık. Yani 1000'e yakın yorumu var. Hepsi buradan aldık arkadaşlar. İsterseniz yorumları yazın. Ürünün linkini açıklamalara bırakabiliriz. Şöyle çıkarttım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kısa sürede saçlarınızı şekillendirin demiş. Hızlı kurutma, söyleyemedim daha. Bir türlü konuşmayı öğrenemedim. Mükemmelleştirme diye böyle şey yazmışlar. Fatura falan yok üzerinde. Kargo poşetinde. Şimdi kutusunu açalım bakalım içinde neler var. Şu buradan açıyoruz arkadaşlar. Yani direkt böyle kutu zaten dağılır gibi bir şey oldu. Şöyle çıkarttık arkadaşlar. İçinde bir tane böyle saçlı böyle bir şey var. İngilizce kullanım kılavuzu herhalde. Garantisi falan var mı bilmiyoruz. Şöyle arkadaşlar ama bayağı büyük yani bu arkadaşlar göründüğünden büyük bir şey. Şöyle şurasında pembe detayı var. Şurası alt kısmı. Şurada elektrik priz uyarısı var. Bunun dışında bir şey yok arkadaşlar. Fatura motora falan filan bir şey çıkmadı. Büyük ihtimalle e-arşiv fatura ile göndermiş olabilirler. Model numarası var. Kutunun üzerinde bakalım neler var. Hızlı ve güvenli demiş. Saçlarınızı bukle yapar ve düzleştirir. Elektriklenmeyi, kırışıklıkları azaltır ve saçlarınızı yumuşak, parlak ve bir görünüm katar demiş. Hafif ve şık tasarım demiş. Yani hafif, biraz hafif evet ama pek şık olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir büyük bir şey. Yani normal bu kadar büyük görünmesi. Çünkü içine ne diyorlardı onun ise saç kurutma makinesi yerleştirmişler. Onu koymuşlar yani normal bu kadar büyük olması. Seramik başlık tüm başlık ve çevresine eşit bir şekilde yayılmasına yardım eder demiş. Negatif iyonlar her saç telini çevreleyerek elektriklenme ve kabarmayı önler.
Ergonomik yapısıyla 360 derece döndürülebilir. Yani döndürebilir. Kablo bir yere takılmazsa kablosunu ayarlarsanız güzel şekilde döndürebilirsiniz. Şu şekilde. Açma kapama düğmesi nerede acaba bunların? Ha, şurada. Evet, on off. Şurada bir şey var. Hem zaten prize takıp deneyeceğiz arkadaşlar. Turmalin teknolojisi kızılötesi ile birleştiğinde yüksek hacimli negatif iyon üreten benzersiz kristal işlemdir demiş. Masaj topu uçları kafa derinizi yumuşatır. Aynı zamanda canlı bir görünüm kazandırır demiş. Onun dışında kutunun etrafında İngilizce falan filan şu var, logo var. Saç şekillendirici yazıyor. MB001 saç şekillendirici demiş. Mobi marka. Şimdi şöyle koyalım. Şöyle. Şunu şuradan çıkartalım ya. Uyarı şeyini. Şöyle çıkarttık. Aslında uzun saçlı beyefendiler de kullanabilir. Hanımların daha çok ilgisini çeker. Hanımlar için daha kullanışlıdır ama yani şu masaj topuçlarından vallahi denemek istedim yani. Biraz saçlarımızı güzelleştirir. Bakımlı olmak iyidir. Şimdi ben bunu fişe takayım arkadaşlar. Fişi ayarladım, getireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle priz ayarladım ben. Çalıştırmak için. Bir arada arkadaşlar bu ürünün fiyatından bahsetmedim herhalde. 100 lira civarında bir fiyatı vardı sanırım. 90-100 küsür TL. 90-100 küsür TL. <laughs> Bu arada çok güzel konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bakın şurada ışığı yandı. Şu an off. On. Low'da. Orta. Bu da yüksek olmak üzere arkadaşlar. Buradan sıcak havayı veriyor arkadaşlar. Ama biraz gürültü var. Şunu bir kapatayım. Tekrar off'a getirdik arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Işık yanıp sönüyor. Low, middle yani orta. Bu da yüksek arkadaşlar. Tekrar ben bunu bir kapatayım. Bayağı bir ses çıkartıyor. Saç kurutma gibi arkadaşlar. Saç kurutmanın yani mantığını böyle buraya yapmışlar, yerleştirmişler. Etrafını da fırça yapmışlar. Gayet bence başarılı. Yani başarılı derken iyi düşünülmüş bir şey yani. Hem saçınızı tararken hem de saçlarınızı kurutuyorsunuz. Yani güzel düşünülmüş. Kuaförde fönleri de zaten böyle yapıyorlar biliyorsunuz. Saç kurutma makinesini dayıyorlar. Fırçayla da tarıyorlar. Bunu da birleştirmişler. Ya biraz değişik oldu ama kusura bakmayın.
Ama ürün mantıklı, bana mantıklı geldi. Başarılı bir ürün yani. Kalitesi açısından bir şey söyleyemem. Belki daha kaliteli, daha iyi versiyonları, minimalize edilmiş versiyonları vardır. Ama bu ürün için hani kalite anlamında bir şey söyleyemem. Kullandıktan sonra belki bir video daha çekebiliriz. İçişleri Bakanlığı'na aldık bunu. İçişleri Bakanlığı belki yorum yaparsa ona fikirlerini sorabiliriz. Şimdi arkadaşlar başka bir söyleyeceğimiz ne var bu ürünle ilgili? Hani ağırlık olarak hafif, ağır değil. Şuradan böyle nasıl rahat tutabileceksiniz, tutuyorsunuz. Şuradan açtığınız zaman aynı saç kurutma mantığı ama çok saç kurutma mantığı gibi dedim de çalıştırdım o arada. Saç kurutma gibi güçlü üflemiyor arkadaşlar. Sıcak havayı veriyor ama o kadar güçlü üflemiyor. Şöyle şurada altında da havalandırması var. Şöyle her yerden eşit şekilde geliyor arkadaşlar. Fazla geldiği yer yok. Şurada sanırım bir kapak gibi bir şey var. Onu bir çıkıyor mu bakayım. Şu an low'da, yavaşta çalışıyor. Ortaya aldığınız zaman biraz sanki böyle ortada sıcaklık artıyor, yani artması gerekiyor. Yüksekte de çok fark etmiyor ama sıcaklık bayağı artıyor arkadaşlar. Evet, bir süre tutmanız lazım. Evet. Yani üfleme hızında falan pek değişiklik yok. Sadece sıcaklığı artıyor. Tamam arkadaşlar. Sesi biraz gürültümüzü de yaptık. Şu kapak şöyle bir deneyeyim. Burayı plastik yapmışlar ama sanırım ısıya dayanıklıdır bu. Yoksa erir yani bu. Ona göre. Bunu low'da kullanacaksınız arkadaşlar. Bence, benim fikrimce hanımefendiler diyeyim. Yani bu açması kapatması da gayet basit, kolay. Evet, yani bu videomuzu arkadaşlar bu şekilde bitirelim. Yani mantık olarak güzel bir ürün. Tabi bunların dediğim gibi daha kalitelileri vardır. Hepsi burada da 1000'e yakın yorum almış. Bayağı kullanıcı da memnuniyetini belirtmiş. Biz de bu yorumlara istinaden bu ürünü aldık. Sizler için kutu açılışını yaptık, çalıştırdık. Artık kullandıktan sonra dediğim gibi belki bir yorum alabiliriz. Bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içerikler yine gelir. Biz kendimiz kullanmak için alıyoruz şu an bu ürünleri. Kullandıkça tecrübelerimizi de paylaşıyoruz sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.